Pega Damızlık Merinos Koyun Çiftliği'nden herkese selamlar değerli dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere halihazırda diş kuzularımızı göstermek istedik. 2021 yılı sonlarına doğru koçlarımızla alakalı bir bilgilendirme videosu çekmiştim ve bunu paylaşmıştım. 2022 yılının başlarında da halihazırda 4 aylık satışta olan dişi kuzularımızı göstermek istedim. Karacabey Merinosu ve İlde Frans olarak iki ayrı ırk yetiştirmekteyiz arkadaşlar. Yoğunluk olarak Karacabey Merinosu mevcut. %100 safkan Karacabey Merinosu dişi kuzularımızdan almak isterseniz eğer sizlere bu paylaşacağım videoda da göstermiş olayım. Geldiğinizde de hangi ayda gelirseniz gelin bizim belirttiğimiz aylarda, belirttiğimiz periyotlarda bu şekilde 4 aylık teslim etmekteyiz arkadaşlar. Şu anda 4 aylık diş kuzularımızı görüyorsunuz. 2022'nin güncel fiyatlarını ekranın sağ üst köşesinde paylaşıyorum. Göreceksiniz. Dişi fiyatlarımız sabit 3000 TL. Erkek fiyatlarımız da ayına periyoduna göre değişmekte. Bunun paylaşımını da görüyorsunuz zaten ekranın sağ köşe üst köşesinde. Kapsamlıca görmek isteyenler olursa ya da ekran görüntüsü almak isteyenler olursa Instagram ve Facebook sayfamızda da mevcut. Aktif paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Eğer Instagram ve Facebook kullanıyorsanız Pega Merinos Çiftliği olarak arattırdığınızda bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaram da sayfamızda mevcut. Yine aynı şekilde ekranın sağ üst köşesinde telefon numaramı da paylaşıyorum. Bizden dişi kuzu alımı yapmak isteyenler Çiftliğimizi ziyaret edebilirler. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, çiftliğimize gelmeden de alım yapabilirsiniz. Bununla alakalı da sizlere kısa bir bilgilendirme yapayım. Biz sizler için ön seçim yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz doğrultuda gerek videolu görüntülü arayarak, gerek kapsamlı şekilde resim göndererek sizlerin istediği doğrultuda kuzularınızı seçiyoruz. Gerekli sevk işlemlerini yaptıktan sonra tarafınıza canlı hayvan nakil belgeli aracımız ile yolluyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Nakliyesiyle alakalı güncel fiyat almamız gerekiyor. Türkiye'nin her yerine gönderdiğimiz gibi minimize fiyatla taşımaya çalışıyoruz arkadaşlar sizler için. Tabii ki nakliye alıcıya ait oluyor. Hayvanlarımızın hepsi sertifikalıdır. Beraberinde sertifika da veriyoruz. Çünkü biz Pega çiftliğinde soy takibi yapıyoruz. Diğer videolarımı da göz atabilirsiniz. Nasıl bir çalışma yaptığımızı oradan da izleyebilirsiniz. Yolladığımız sertifikalar, annesi, babası, yani bizim sistemimizde, E-Devlet'te girdiğimizde soy ağacını nasıl görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi sistemimizde kullandığımız program neticesinde müşterilere bunun bilgisini verebiliyoruz. Siz de bu neticesinde hayvanınızı en iyi şekilde yönetebiliyorsunuz, yetiştirebiliyorsunuz. Her şey tamam, bütün aşıları tamam. Hiçbir eksiği yok, satışa hazır. Dişi kuzularımızı görüyorsunuz şu anda. Dediğim gibi almak isteyenler olursa gerek çiftliğimize gelerek, gerek telefonla uzaktan hiç fark etmez. Her konuda destek oluruz arkadaşlar. Şu anda 4 aylık dişi kuzularımız. Karacabey Merinosu ağırlıklı olarak. İlde Fransızları ayrı grup olarak ayırdım arkadaşlar. Şu anda Karacabey Merinosu'nu görüyorsunuz. İlde Frans dişi kuzularımız da az sayıda var. Onların da birazdan videosunu çekeceğim. Onları da paylaşacağım sizler için. Kiloları 50-55 kilo civarında arkadaşlar dişi kuzularımızın. Gördüğünüz gibi. 2022 fiyatlarımız az önce de söylediğim gibi 3000 TL. KDV dahil fiyatlar arkadaşlar. Bu hayvanlara kredi de kullanabiliyorsunuz. Yaptığınız başvuru sonucunda biz hayvanlara proforma fatura kesiyoruz. İsterseniz kredili de alabilirsiniz bu hayvanları.
Bunun için de bankanızdan bilgi alabilirsiniz. Hepsi faturalı hayvanlardır. Tarafınıza satışı sonrası, ödemeniz sonrası daha sonra tarafınıza fatura kesiyoruz. Bu bahsettiğim 3000 TL'lik fiyat KDV dahil ve son fiyattır. Hiçbir şekilde pazarlığımız yok. Bizden bir alan da 100 alan da aynı fiyattan alır. Pega çiftliğini bilen bilir. Sabit fiyat politikası uyguluyoruz çiftliğimizde. Hepinize ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.